Arkadaşlar Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Red Ball 1 oynamaya. Sonuçtan devam ediyoruz. Evet, yanlış olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Ana! Babiş! Oyun.
Evet. Hadi bakalım. Öyle gidersen patlarsın işte. Dikkat et. Canları güzel kullan. Tamam mı? Canlara dikkat et, yanma.
Tamam.
Dur, gitme gitme gitme. Gitme. Gel bu tarafa. Kancalar çıkarsa görürsün. Bekle.
Kancalar. Kanca değil, diş.
Ha, kanca. Evet. Dişler çıkıyor. Hemen git, yürü yürü. Atla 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 atla. Hadi. Evet. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oyunumuza abone olmayı ve serilerimizi izlemeyi unutmayın, değil mi?
<laughs> Gidelim.
Dikkat et, dikkat et, hadi. Hadi gittin ama ya. Dikkat et Ufuk.
Gelmiyor. Oluyorum.
Hayır, dikkatli gitmiyorsun. Atla, aferin, bekle, bekle. He, bekle, atlamana gerek yoktu ya. Ha, gideceksin ha, dikkat et.
Yürü.
Evet. Aferin, dikkat et, vallahi var ya. Bir yakalarsa seni <laughs> götürecek seni yani. Ha, bir arkadan bir ısırırsa lap diye yapacak. <laughs> Aa, düştün ya.
Gel be.
Ya en kolay yerden geçemedim bak. Yavaş yavaş. Ufuk yine. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz.
Şeyden devam ediyoruz. Dur.
Hadi.
Şimdi kalk. Zıpla.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Asıl dur.
Acele etmeden.
Dur. Asa.
Yavaş. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Bekle. Kancalar çekildiği zaman sen de git, yavaş yavaş gidebilirsin. İleri git. Yürü yürü git zıplamadan. Tam da kancalar indiği zaman gitseydin yetişirdin.
Hı.
Bekle.
Ama bir şey olmaz değil mi?
Çık yukarı. Yavaş olmaz, yavaş. Acele etme. Acele etme. Yavaş. Aşağı in. Bekle şimdi. Bak kancalar indiği zaman yürü git yürüyerek. Bak gitti, gördün mü?
Evet.
Zıpla da ileri. Aferin, bekle. Bekle şimdi. Yavaş in oraya. Şimdi atla. Bak hiçbir engel yok, gördün mü? Kolay gidiliyormuş.
Evet.
Dur şu gelsin. Üstüne bineceksin. Evet bekle şimdi. Bekle, atlama hemen. Bekle. Aferin, yavaş. Yavaş yavaş. Aferin. Yukarı zıpla. O kadar ya. Gördün mü?
Ortaya. Aferin, bekle. Bir daha yukarı. Aferin ya, işte bu kadar ya. Aferin. Yürü be, yavaş yavaş. Aşağı in. En alta in şimdi.
Buraya.
Evet, bekle şimdi orada. Ha, alttan düz gidebilirsin de. Aha, zıpla aşağıda. Devam et, devam et. Aşağıdan devam et oraya.
Bak o geri gelecek.
O gelsin. Gidene kadar bekle öyle. Bekle. Bekle, bekle. Acele etme. Evet, atla. Aferin. Hadi atla şimdi. Helal sana. Yürü. Hadi. Aferin. Yavaş.
<laughs>
Aferin. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Hadi. Bekle.
Tıkı tıkı tıkı.
Aferin. O kadar. Ya sen bunu isteyince oynuyorsun oğlum.
Evet.
Ya istediğin zaman çok güzel oynuyorsun ya.
Al şunu bir tane, al şunu.
Evet, evet. Yukarı çıkabilirsin.
Bir dahakini videoda bunu işledim.
Yukarıdan. Heh.
Bir tane bırakmışım.
Evet.
Bir dahakini bırakmayacağım onu.
Ama şimdi var ya oradan ha, en arkadan ineceğiz. Şuraya aşağı ineceğiz.
Oo.
Oradan alacağız, tamam mı? Aşağı in. Heh, geri çık, geri çık.
Bak kabağına değmemem lazım.
Evet, evet. Aşağı in.
Sudan.
Atla, atla, yukarıdan atla. Aferin. Aferin sana.
Tıkı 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 tıkı
Yürü. Aferin. Bekle. Atla. O kadar. Dur bekle. Aşağı in yavaş. Tek tek.
tıkı tıkı.
Tek tek in. Tek tek in ama ya. İn oraya atla. Ha. Bekle. Çık, çık, geç, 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 geç. Geç.
Allah, bak ne kadar çok varmış.
Bekle. Bekle orada bekle ya. O çıkıyor. Şimdi hemen git şuraya. Aferin çık. Aferin, zıplama fazla.
Bak bu ne kadar zor bir bölüm ya.
Ya kaç tane vardı gördün mü? Orayı da geçtik.
Hı?
Bak en zor yerleri geçtik. Aferin. Dur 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 bekle.
Dur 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 dur.
Bekle bekle bekle. Oraya gelip gitsin ya, bekle. Bekle. Aferin, aşağı in şimdi. Peşinden git. Yavaş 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 yavaş. Yavaş aldın. Geri gel şimdi. Geçti.
Aa bak.
Evet arkadaşlar, öbür oyuna geçiyoruz ve Ufuk o oyunu bitirdi.
Evet. Evet.
Değil mi? Evet. Son hızımızla Red Ball 1 oynamaya devam ediyoruz.
Sanders.
Evet arkadaşlar. Hadi be ya, hadi be ya. Yavaş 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 zıplama.
Bak anneye gitmeye çalışıyor.
Evet. Evet, şimdi onun ağzına düşme. Armut piç ağzıma düş yapma, tamam mı?
Bak.
Hadi. Hadi.
<laughs> Yine aynı şey diyordu.
Evet, evet, hadi, hadi. Yavaş, yavaş.
Bak işte beni bakalım. Brin, brin.
Evet. Çıkıyoruz ve orayı da geçiyoruz.
Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı tıkı.
Evet, evet.
Tıkı tıkı tıkı.
Hadi aferin Ufuk.
Tıkı tıkı tıkı.
Helal.
Aferin ya. Şimdi oradan alttan gideceğiz.
Bakalım.
İn aşağı. Alttan gidelim, sonra bak bir de üsttekileri alacağız.
Tamam. Bak ben hemen buraya geldim.
Değil mi? Evet. Şimdi çık üstlere.
Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı tıkı.
Şimdi yukarı. Yukarı çık. Aferin sana. Yürü be. Üsttekileri topluyoruz. Geliyoruz. Ondan sonra bitti bitti.
Tıkı tıkı tıkı.
Evet. Yavaş git, sonra aşağı düşmeyelim. Kancaların üstüne direkt.
Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı tıkı.
Değil mi? Evet.
Tıkı tıkı tıkı.
Aşağı in, aşağı in.
Tıkı tıkı tıkı.
Aferin. Yavaş yavaş bak. Yavaş zıplayacak yerlerde yavaş zıpla.
Tamam. Tıkı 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 tıkı.
Yoksa ağzına düşeriz vallahi kancaların.
Tıkı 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 tıkı. Hadi.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar, hemen al gel, hemen al gel.
Bunu alalım.
Başka yok zaten orada.
Buraya yapalım.
Evet.
Kokarım.
Evet gidiyoruz. Dur insin istersen.
Kokukluk.
Bekleseydin ya. Kancalar insin. Rahat rahat alalım geçelim. Hadi devam etsene, al. Al hemen hemen geri zıpla. O kadar, o kadar. Evet. Yavaş yavaş bekle. Atla yavaş zıplama. Ah. Evet yavaş yavaş zıpla. Zıp bekle. Bekle. O gitsin alalım. Sonra geri gelelim. Hemen gel gel gel.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Bekle şimdi. Şimdi o geldiği zaman atlayacağız, tamam mı?
Tamam. Bak çok soğukluyorum he.
He?
Çok soğukluyorum.
Hayır, şimdi gelince iyice zıplayacaksın yukarı.
Tamam.
Hızlı yükseleceksin.
<gasps> Tıkı tıkı tık.
Aa, of.
Tıkı tıkı tık.
Bekle. Ha, orayı geç. Oraya geçiyoruz.
Tıkı tıkı
Oraları geçiyoruz. Geç. Devam et. Yukarıdan. Evet. Evet. Atla üstünden. Ha, iki sefer bastım. Güzel zıplıyorsun da bak yerine hedefleyemiyorsun ya.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz'la Red Ball 1 oynamaya
Tamam.
son hızımızla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yapamadım da.
Neden?
Anlamadım niye bilmiyorum.
Yavaş. Acele ediyorsun.
Puluşum yok galiba.
Acele ediyorsun da ondan.
Galiba puluşum yok.
Ne neyle?
Puluşum yok. Puluşuk ne demek biliyor musun?
Bekle.
Oyunun yani olması demek.
Ha, atla.
Olmamış.
Yavaş yavaş.
Puluşkuş. Aa, puluşkuş oldu.
Aferin hadi bekle bekle bekle. Çok zıplıyorsun bak orada. Çok zıplarsan aşağı düşeriz. Yavaş al gel. Al gel. Ball 1 oyunumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir Red Ball 1 oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve Serilerimizi izlemeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın.
Değil mi Ufuk?
Evet.
Başka ne diyordu?
Kalp kalp soğuk uyku sevgili kalın ufukluk.